on altı Eylül iki bin yirmi beş Salı, Levent Ersin Orallı, Star Gazetesi. İslam dünyasının kaderi ya omuz omuza ya birer birer. Katar'a yönelik İsrail saldırılarının hemen ardından İslam İşbirliği Teşkilatı ve Arap Ligi'nin olağanüstü bir zirve düzenlemesi, tarihin bize sunduğu acı derslerin bugün hala geçerliliğini koruduğunu hatırlatıyor. Zirvede Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı konuşma sadece bir politik uyarı değil, aynı zamanda İslam dünyasının vicdanına seslenen derin bir çağrı niteliğindeydi. Erdoğan, İslam dünyasının birlikten yoksun kalması halinde işgalci güçlerin birer birer Müslüman devletleri hedef alacağını, parçalayacağını ve yalnızlaştıracağını açık bir şekilde dile getirdi. Bu uyarı geçmişin acı tecrübeleriyle birebir örtüşmektedir. Tarih bize parçalanmış toplumların dış güçlerin kolay avı olduğunu defalarca göstermiştir. Endülüs'ün düşüşünden Osmanlı sonrası coğrafyanın işgallerine kadar her örnek aynı hakikati haykırıyor. Birlik yoksa özgürlük de yok. Kuru diplomasi yetmez, ortak vicdan ayağa kalkmalı. Uluslararası ilişkiler teorileri açısından bakıldığında parçalı yapılar güç boşluğu üretir. Güç boşluğuysa hegemonya arayışındaki devletler için davetiye niteliğindedir. Realist teori, devletlerin güvenliklerini sağlamak için güç biriktirmek zorunda olduklarını söyler. Ancak İslam dünyasının ülkeleri tek tek güç toplasa bile kolektif bir irade ve ortak bir güvenlik mimarisi oluşturamadıkça her biri kırılgan kalmaya mahkumdur. İ İ T ve Arap Ligi kurumsal olarak bu boşluğu doldurabilecek potansiyele sahip olmalarına rağmen siyasi irade eksikliği nedeniyle etkisiz kalmaktadır. Erdoğan'ın uyarısı bu kurumsal yapıları yeniden işler hale getirmeye yönelik bir zorunluluk çağrısıdır. Çünkü küresel düzenin tek kutuplu baskılarla ve adaletsiz dengelerle ilerlediği bir dönemde yalnız kalan devletler av olmanın ötesine geçemezler. Birlik olmadan dirlik olmaz. İslam dünyası sadece stratejik değil, aynı zamanda manevi bir sorumluluk altındadır. Kur'an'ın müminler ancak kardeştir ayeti bu birlik çağrısının ilahi boyutunu göstermektedir. Bugün Katar'a yapılan saldırı sadece Katar'a değil, bütün ümmete yapılmıştır. Çünkü İslam coğrafyası ortak acıları ve ortak değerleri paylaşan tek bir bedendir. Bir organ acı çektiğinde bütün bedenin huzursuz olması gibi bugün her Müslümanın yüreği Katar'daki saldırılarla sızlamalıdır. İşte bu nedenle Erdoğan'ın mesajı sadece siyasi bir uyarı değil, aynı zamanda manevi bir çağrıdır. Birleşmezsek yok oluruz. Bu çağrı sadece liderlere değil, sokaktaki her insana yöneliktir. Çünkü ümmet bilinci tabandan tavana doğru yükselmedikçe zirvelerde alınan kararlar kağıt üzerinde kalmaya mahkum olacaktır.
Bugün ihtiyacımız olan şey kuru diplomasi değil, ortak vicdanın ayaklanmasıdır. İslam dünyasının gençleri, akademisyenleri, iş insanları ve kanaat önderleri aynı hedefe kilitlenmedikçe siyaset kurumu da gerçek bir dönüşüm yaşayamayacaktır. Tarihi kavşakta bir örnek ve bir uyarı. Bugün İslam dünyasıyla birlikte Türk dünyasının da bir araya gelmeye başlaması, küresel dengeleri etkileyen yeni bir siyasi ittifaklar silsilesinin doğuşunu işaret etmektedir. Türk Devletleri Teşkilatı çatısı altında atılan adımlar, ortak kültürel mirasın ötesine geçerek siyasi ve askeri sahada somut başarılara dönüşmüştür. Karabağ Zaferi bunun en çarpıcı örneğidir. Azerbaycan'ın haklı mücadelesine Türkiye'nin verdiği destek sadece iki ülke arasındaki kardeşliği değil, aynı zamanda bölgesel güç dengesini değiştiren tarihi bir dayanışmayı ortaya koymuştur. Türkiye-Azerbaycan yakınlaşmasının siyasi gerçekliğe dönüşmesi ve bu birlikteliğin etkisi İslam dünyası içinde bir ilham kaynağıdır. Bugün Türk dünyasının yükselen dayanışması, İslam coğrafyasına birlik olduğunda neler başarılabileceğinin canlı ispatıdır. Katar saldırısı sadece bölgesel bir kriz değil, İslam dünyasının bütünlüğünü sınayan tarihsel bir dönüm noktasıdır. Bugün İ İ T ve Arap Ligi'nin aldığı kararlar ümmetin kaderini belirleyecektir. Erdoğan'ın sözleri geleceğe dair bir yol haritası değil, varlık yokluk meselesidir. Eğer İslam dünyası bir araya gelip ortak bir irade ortaya koymazsa, yarın başka bir ülke aynı saldırının hedefi olacak. Dün Yemen, bugün Katar, yarın belki başka bir coğrafya. Bu zincir kırılmadıkça bağımsızlık sadece bir hayal olarak kalacaktır.